YURTVİZYON bu hafta Akdeniz'in parlayan yıldızı Osmaniye ile başlıyor. Yer fıstığının ana vatanı Osmaniye, gelişen sanayisiyle öne çıkan bir şehir. Yatırımlar birbiri ardına yükseliyor Osmaniye'de. Kentte ilk olarak mikrofonumuzu Vali Kerem Al'a uzatıyor ve Osmaniye'nin gelişen yüzünü kendisinden öğreniyoruz.
Osmaniye ekonomisinin ana unsuru, ana ekseni tarım. Tarıma dayalı bir sanayileşme başlangıçta oldu. Ancak bununla yetinilmemiş. Özellikle teşvik sistemi, konumu, iklimi, ana yolları üzerinde bulunması nedeniyle organize sanayi son yıllarda oldukça gelişmiş. Şu an 110'dan fazla fabrika, 15 bine yakın istihdam. Özellikle demir çelik sektörü burada çok ciddi bir ivme kazanmış. Tabii limanlara yakınlık, biraz önce bahsettim, Orta Doğu pazarına yakınlık. Teşvik sistemindeki avantajlar bu sanayideki atılımı hızlandırmış. Şu an ciddi tarım yanında çok ciddi bir sanayi şehri. Osmaniye'nin 20 yıllık il olmasına rağmen gelişme trendi oldukça yüksek. Müthiş bir gelişme potansiyeline sahip.
Vali Kerem Al, Osmaniye'nin zeytin ve ilgili yan sanayileri alanında da iddialı bir yer olduğunu vurguluyor.
15 yıllık veya 20 yıllık bir geçmişi olmasına rağmen şu an zeytinde iddialı bir il haline geldi. Ve özellikle zeytin fidanı dağıtıyoruz. Köylülerimizin zeytin fidanına karşı oldukça ilgisi, talebi fazla. Esas fıstıkla anılan bir şehirdi ama şu an fıstık artık tek ürün değil yani. Fıstığın yanında turpta, mısırda, soyada belli bir noktadayız. Şu an organize sanayinde yatırıma verebileceğimiz arsamız kalmadı. Yeni arsa arayışındayız, yeni OSB'ler arayışındayız. Talepte bulunan çok sayıda iş adamı var ama henüz arsa tahsis yapamadık.
Ama gelecekte varız.
Şüphesiz, şüphesiz.
Her geçen gün kalkınmasına devam eden Osmaniye, önemli yatırımlara ev sahipliği yapıyor. Kalkınmada önemli bir rol oynayan Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi, Türkiye ekonomisine de büyük katkı sunuyor. Sanayi bölgesi bünyesinde faaliyet gösteren önemli kuruluşlar başarılı yatırımlara imza atıyor. Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkan Vekili Şerif Tosyalı ile özel söyleşimize geçmeden önce kameralarımızı bu yıl Organize Sanayi Bölgesi tarafından üçüncüsü düzenlenen ekonomi zirvesine çeviriyoruz. Kısa adı TANAP olan Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı Projesi'nin de önemli yapım ortaklarından biri olan holdingin yönetim kurulu başkanı sanayici Fuat Tosyalı, zirvede yaptığı konuşmada Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'nde yapılacak yeni yatırımlarla Türkiye'de ilklere imza atacaklarına dikkat çekti.
Burada üretilecek yassı çeliğin nevi bakımından baktığımızda bir yandan kalaylı tenekede dünyanın en iyi normlarını yakalayacağız. Diğer yandan galvanizli saçta otomotiv çeliklerini üretiyor olacağız. Otomotiv çeliği kalitesinde yassı çelik üretiyor olacağız. Boyalı saçlarda yine çatı cephe kaplamalarında yeni rekabetçi ve teknolojik ürünler sunacağımız gibi yine Türkiye'de ilk defa üretilecek film kaplı çelikler var. Özellikle şu an beyaz eşya endüstrimiz için ve çelik eşya endüstrimiz için film kaplı, ahşap desenli ilk defa Türkiye'de piyasaya sürülecek çelik levhalar ve rulolar. En basitinden mesela çelik bildiğimiz daire kapılarımız, çelik kapılar, bunlar önce ham saçtan yapılıp boyanıyor. Ama bu tesisle beraber ahşap desenli veya herhangi bir hangi filmle kaplıyorsak film kaplı olarak üretilebilecek. Beyaz eşya endüstrisinin şu an Türkiye'de ve Avrupa'da tamamı üretilecek ürün için sırada ve piyasaya süreceğimiz ürünleri bekliyorlar.
İstihdamda önemli bir paya sahip olan Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi, farklı sektörlerde üretim yapan kuruluşlarla Türk sanayisinin de önemli mihenk taşlarından.
19 tesisiyle Türkiye'de çelik endüstrisinde üretim gerçekleştiren bir çelik üreticisi.
Bunun yanında Cezayir ve Karadağ ülkelerinde de üretim hatları olan bir çelik üreticisi. Türkiye'nin global çelik üreticisi unvanına sahip bir çelik üreticisi. Biz tabii ürettiğimiz ürünler nitelikli çelik ürünleri. İşte yassı çelikten tutun da 1500 farklı çeşitte boru profil üretebiliyoruz.
Şerif Tosyalı, firma olarak yassı çeliği geçmişte üreticilerden temin ettiklerini fakat günümüzde holding bünyesinde 2 milyon ton yassı çelik üretim kapasitesi bulunduğunu dile getiriyor.
Biz boru profil sektöründe ciddi bir oyuncuyuz. Tabii boru profilin ham maddesi olan yassı çeliği biz daha önceki zamanlarda yassı çelik üreticilerinden alıyorduk. Ciddi bir ithalat oranımız da vardı. Biz bu ithalatı nasıl kendi adımıza hem bitiririz hem de istediğimiz ürünleri nasıl kendimize göre üretiriz? Bunun derdine düştüğümüzde bu yatırımı yapma zorundaydık. Gerçekten bugün baktığımızda 2 milyon ton yassı çelik üretim kapasitesiyle ve aynı oranda 2 milyon ton boru profil üretim kapasitesiyle dünyanın en büyük boru üreticilerinden bir tanesiyiz. Tabii bizim gibi entegre olmayı başarmış bir boru üreticisi de yok. O anlamda bu düşüncelerle bu yatırımı yaptık ve gerçekten bizim önümüzü açan bir yatırım oldu. Bu yatırımla birlikte yassı ürünü de öğrenmiş olduk ve diğer yassı, nitelikli yassı ürünlere de geçişi sağladık diyebiliriz.
Daha çok bu yassı çelik olan bu yeni üretimlerinizle beraber hangi sektörlerde hitap ettiniz?
Şimdi bu sene içerisinde temelini attığımız ve inşallah 2017'nin de ilk çeyreğinde üretime başlayacağımız bir Japon ortağımızla gerçekleştirdiğimiz bir yatırım var. Burada 1 milyon 200 bin ton yassı çelik üretimi gerçekleştireceğiz. Ancak yassı çelik, yanlış anlaşılmasın, işlenecek olan yassı çelik. Biz bu yatırımla birlikte beyaz eşya, otomotiv, elektronik sanayi, ambalaj endüstrisinin direkt ana ham maddelerini üretmiş olacağız. Bu şekilde nitelikli ürünlerle inşallah yeni pazarlara da açılmış olacağız.
Holding aynı zamanda önemli sosyal sorumluluk projelerine de imza atan örnek bir kuruluş.
Hatırlayamayacağım o kadar çok şey yaptık ki ama hani başlıca şöyle Osmaniye özelinde neler yaptık diye söyleyecek olursak bir kapalı spor salonu yaptık. Gerçekten Osmaniye'mizin çok başarılı bir kadın basketbol takımı var. Onlar direkt maçlarını orada oynuyorlar. Yaklaşık her maçları bir 4000 kapasiteli insan topluluğuyla oynanıyor. Bu gerçekten bize mutluluk veriyor. Bunun yanında Sosyal Bilimler Lisemiz var Osmaniye'de. Eğitim Uygulama Okulumuz var.
Hı hı.
Dediğim gibi yani adını o kadar çok hatırlayamadığım sosyal sorumluluk projelerimiz var ki ama bunlar başlıca olanları diyebilirim.
Evet. Ve bunlar üzerine bunların da devamı da gelecek tabii ki.
Her zaman. Biz sosyal sorumluluk projelerinden kaçan değil, her zaman gerçekten bizim bünyemizde yapılsın isteyen bir grubuz.
Osmaniye'de havalimanının eksikliğinden yakınan Şerif Tosyalı, bu eksikliğin giderilmesiyle yatırımların olumlu yönde hızlanacağına da vurgu yapıyor.
Evet. Osmaniye'de organize sanayi içerisinde tabii şimdi firmalarla beraber yan sanayilerin gelmesiyle bu yeni projelerinizle beraber ara elemanlar yetiştirmeler yapacak mıyız? Yani yeni girişimcileri çağıracak mıyız? Ne durumdayız?
Şöyle söyleyeyim, tabii Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'ndeki pozisyonum gereği de kısaca bir bilgi vermem gerekirse şu an Osmaniye OSB'de 12.500 kişi çalışıyor. Biz inanıyoruz ki bu yeni yapılan yatırımlarla, çelik endüstrisinde özellikle yeni yapılan yatırımlarla biz bu sayının 20 binlere ulaşacağını düşünüyoruz. Ve bunlar çok yakın gelecekte olacak olan rakamlar. Özellikle liman projesi bitince aynı keza lojistik sektörünün bir üssü haline gelecek bölgemiz. Yani 30 binleri bulacak olan bir insan sayısı bana göre önümüzdeki 5 yıl içerisinde Osmaniye'de yer alacaktır. Evet.
Ve bunun üzerine bir de havaalanı da ihtiyaç olacak mı?
Artık havalimanı biliyorsunuz yani bir zorunluluk. Yani havalimanı olan şehirler gerçekten havalimanı olmayan şehirlerin yanında çok daha gelişmiş oluyorlar. Bunu her anlamda örnekleriyle görebiliriz.
Yani sanayinin de büyümesine büyük bir pay alıyorlar demektir.
Çok, çok, çok. Yani
Ve ayrıca bir de demir yolu da var Osmaniye'de.
gerçekten dünya çok küçüldü. Ve küçülen dünyada artık insanlar 7 saatte, 10 saatte, 15 saatte dünyanın bir tarafından bir tarafına gidebiliyorlar. Aslında dünyayı küçülten şey bu ulaşım oldu. Yani Osmaniye'de bir havalimanına sahip olması halinde gerçekten dünyanın her yerinden belli iş kaynaklarını, entelektüel sermayeyi buraya çekecektir.
Çekecektir.
Evet.
Gelişme de bunun yanında büyük payını alacak Osmaniye diyelim.
Çok, çok, çok hiç tartışılmaz.
Evet. Evet, ihracat olarak hangi ülkeler üzerinde var olacağız?
Osmaniye özelinde bizim en büyük ihracat yaptığımız ülkeler, daha doğrusu ülkeler değil mi de coğrafyalar Avrupa tarafı, Amerika tarafı, Kuzey Afrika ve Orta Asya tarafı denebilir. Özellikle Avrupa'ya çok ciddi üretimlerimiz var, ihracatımız var. Amerika'ya mesela boru profil diyoruz. Biz de işte Türkiye'nin en büyük boru profil üretim merkezi Osmaniye diyoruz. Ama 1500 farklı çeşit ürün üretiyoruz biz Osmaniye'de boru anlamında. Yani Amerika'daki kaya gazı sondaj borularından tutun da TANAP'ın, asrın projesi TANAP'ın borularına kadar Bütün boruları üretebilme kapasitesine sahip bir bölge Osmaniye.
Hepsi
Tabii bugün İskenderun limanlarından taşıyoruz getirdiğimiz ham maddeleri buraya. Bu 60 kilometrelik bir mesafe demek. Ciddi bir lojistik dezavantaj aslında bölge olarak. Kendi grubumuzun yine Erzin Burnas tarafında şimdi bir liman projesi başladı çok şükür. Bu liman bittikten sonra bu mesafe 10 kilometreye inecek. Ve bu 10 kilometrelik mesafede biz inanıyoruz ki bu lojistik dezavantajı da sanayicilerimiz avantaja çevirerek çok iyi bir noktaya gelecekler.
Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi olarak bu yıl 4. yılları olduğunu belirten Şerif Tosyalı, sanayi bölgesini doğayla bütünleştirerek yeşil alanlara verdikleri önemi dile getiriyor.
Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi olarak biz 4. yılımızdayız. Ve gerçekten ilk geldiğimiz günden itibaren biz dedik ki kardeşim biz sanayi üretimi yapıyoruz burada. Bu sanayiyi bizim yeşillikle birleştirmemiz lazım. Yeşil ne anlama geliyor? Hepimiz dünyanın belli noktalarında belli organize sanayi bölgelerini gidip görüyoruz. Gerçekten iyi organize sanayi bölgelerini örnek alıyoruz. Mesela Japonya'da, Kodamatsu'da bir organize sanayi bölgesine gittiğiniz zaman Japonya'nın o klasik özel çiçeklerinin olduğu onlarca bahçe görebilirsiniz. Bunlar aslında bir renk katan şeydir yaşam alanımıza. Bu yaşam alanımızın daha kaliteli olması için yeşile çok ciddi ihtiyaç duyuyoruz dedik ve şu an yaklaşık yani belki rakamını az bile söyleyeceğim, 170 bini aşan bir ağaç sayımız var sadece bölgemizde ve bu bölgede yetişebilecek en iyi ağaçları kullanıyoruz bölgede ve gerçekten güzel bir iş yaptığımızı gelen işte sizin gibi misafirlerimizin söylemleriyle anlamış oluyoruz. Onun dışında bu yaptığımız son yatırımıyla birlikte Osmaniye'de şu an devam eden en büyük yatırım, yarım milyar doları bulan bir yatırım. Biz otomotiv, beyaz eşya, elektronik sanayini, ambalaj sanayinin ana ham maddesini üreteceğim demiştim.
Evet.
Üreteceğiz demiştim. Gerçekten bu alanlarda çok ciddi üreticiler şu an Organize Sanayi Bölge Müdürlüğümüzün kapısını çalarak yeterince yeriniz var mıdır? Biz burada büyükçe yerlere ihtiyaç duyuyoruz, yeni yatırımlar yapmak istiyoruz diyorlar. Keşke gerçekten belli imkanlar olsa da verebilsek ama önümüzü tıkayan belli noktalar da var. Kısa dönemde de çözülmeyecek sorunlar bunlar ama eninde sonunda bu işlere girmek zorundayız. Çünkü burada bir entegrasyon söz konusu limanıyla, ham maddesiyle, Gerçekten bir oluşum var. Bu oluşumu bizim çok daha katma değerli hale getirmek için ana üreticileri, o ham maddeyi kullanacak ana üreticileri de bölgeye getirmemiz gerekiyor. O anlamda biz bürokrasimizin de bizim önümüzü açacağına inanıyoruz.
Peki Osmaniye halkı organizenin böyle gelişmesiyle neler kazandı diyelim?
Çok şey kazandı. Ben hafta sonu tesisteki görevim bitince genelde Osmaniye içine geçiyorum. İşte öğle yemeğimi yemek için hatta kendi ekibimden de arkadaşları götürüyorum. Onların da şahit olduğu birçok durum oluyor. Hakikaten bir restoranda oturduğumuz zaman insanların bize yaklaşması, abi iyi ki varsınız, sizlerin sayesinde çocuklarımız çalışıyor, sizlerin sayesinde çocuklar uyuşturucudan kurtuldu. Çünkü ciddi anlamda sportif faaliyetlere hem bölge olarak hem şirket olarak ciddi katkı sunuyoruz. Tabii bunlar belli şeyler, belli noktalarda insanları zararlı alışkanlıklardan kurtarıyor. Belki bizler olduğumuz yerde, çalıştığımız ortamlarda bunu hissedemiyoruz ama şehrin içindeki insanlar birebir bunu hissediyorlar. O anlamda çok değer kattığımızı düşünüyoruz.
Osmaniye'de yapılan yatırımlar, istihdam, sanayi, girişimcilik gibi unsurlar kentte yaşayan halkın gelir seviyesini artırırken yaşam standartlarını da yükseltmiş.
Bunu yapılan yatırımlardan anlayabiliriz. İnşaat sektöründeki yatırımlardan. Alışveriş merkezinin, mesela alışveriş merkezine gidiyorum ben belli sürelerle hem kendi ihtiyaçlarımı karşılıyorum orada hem de bir pazarı anlamak, Osmaniye ilini anlayabilmek adına nasıl kapasite var mı yok mu? O anlamda hakikaten gördüğüm şey şu: alışveriş merkezleri full. Full yani keşke birkaç tane daha olsa. Ben inanıyorum ki Osmaniye ili bunu kaldırır.
Kaldırabilir yani Osmaniye.
Bilgi çağındayız. Yani şu an en zor ulaşılan şey bilgi. Yani gerçekten bilgiye ulaşmak için çok fazla seyahat halindeyiz. Çok gidiyoruz, geliyoruz. Belli tüyoları alabilmek için, önümüzü daha iyi görebilmek için. Buradaki her sanayicimizde bu bilgilere ihtiyaç duyan sanayiciler. Çünkü sermayelerini bu topraklara yatırmışlar. Hiçbir sanayicimizin başına bir kötü senaryo gelsin istemeyiz. Bir kere bir yönetim olarak bunu istemeyiz. Çalışanlar adına bunu istemeyiz. Bu anlamda sanayicilerimizin hem daha iyi önlerini görebilmeleri için, yatırımlarını daha sağlam dayanaklara oturtarak yapabilmeleri için biz ülkemizdeki belli ekonomist, yani belli entelektüel sermayeyi buraya getirerek sanayicilerimize bu bilgiyi birebir almalarını sağlıyoruz. O anlamda biz bunu sürekli yapıyoruz. Şu an üçüncüsünü gerçekleştirdik. Önümüzdeki dönemlerde bunu daha da genişleterek inşallah daha iyi şeylere imza atacağız diye düşünüyorum yönetim olarak.
Ama her şey bilgi. O şekilde noktalayabiliriz.
Yöneticilik vasfının yanında aynı zamanda başarılı bir iş adamı olan Şerif Tosyalı, girişimcilere ise şöyle sesleniyor.
Herhalde tek bir cümle söylemem gerekir. Osmaniye'ye gelin. Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'ne hangi sanayici, ülkemizin hangi noktasından gelirse gelsin, ben inanıyorum ki hayranlık duyarak buradan ayrılacaktır. Ve gerçekten bu bölgede yatırım yapmak isteyecektir. Gerçekten sanayicilerimiz çok özel sanayiciler. Gerçekten katma değerli ürünlerin üretim merkezi Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi. Entegrasyon açısından gerçekten birçok alana anında giriş yapabilecek belli endüstri alanları var. Dediğim gibi fırsatlar şehri Osmaniye büyük bir şehir, gelişen bir şehir. Ülkemizin en önemli noktasındayız. En önemli lojistik noktasındayız. O anlamda ben Osmaniye'ye her sanayicimizi davet ediyorum. Bir gelsinler, görsünler neler yaptık, neler başardık.